Merhaba arkadaşlar, ben Janset, diyabet ve yaşam koçuyum. Diyabet ve sağlıklı yaşamla alakalı YouTube ve Instagram kanalında içerikler paylaşıyorum. Bugün günlük hayatımızda sıkça karşılaştığımız bir konuya değineceğiz. Ayak sağlığı sadece estetik bir sorun değil, sağlık açısından da gerçekten önem verilmesi gereken bir konu. Bu videoda sık yapılan yanlışları, evde yapılabilecek ipuçlarını ve hangi noktada profesyonel yardım alınması gerektiği hakkında değerli bir konuğumla konuşuyor olacağız. Podolog Gülsüm Yıldız bizlerle. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Hazırsanız başlayalım mı?
Lütfen.
Podoloji tam olarak nedir?
Podoloji ayak sağlığı demektir. Ayakta ve tırnaklarda oluşan bütün problemlerle ilgilenen bir sağlık koludur. Nedir bunlar? Nasırlar, tırnak mantarları, sporcularda ayak sağlığı, batık tırnaklar, alanlarda ilgilenen bir sağlık kolu.
Medikal ayak bakımı diye çok sık duyduğumuz bir kavram var. Medikal ayak bakımı bunları içeriyor diyebiliyoruz o zaman tam olarak, değil mi?
Medikal ayak bakımının içerisinde tırnak kesimi, tırnak kanallarının rahatlatılması, bazen oralarda kalınlaşma meydana gelebiliyor. Bunların podologlar tarafından yapılmasını öneriyoruz. Yani medikal bakım tırnakların kesilmesi, kanalların açılması, varsa ölü dokuların temizlenmesi işlemidir. Yani özel bir cihazla bakımları yapıyoruz. Çok fazla et kesme gibi işlemler yapmıyoruz. Bunları özel cihazlarla yapıyoruz. Bu işlemlerin podologlar tarafından yapılması lazım.
Diyabetlilere ayrı bir davranışınız oluyor mu? Yok. Herkese aynı işlemi yaptığımız gibi diyabetliler de sizin için aynı durumda mı?
Diyabet hastalarında tabii ki hassas yaklaşıyoruz. Onlara özel freze uçları kullanıyoruz. Sivri uçlar olmaması gerekiyor.
Hmm.
Doğru kesim çok önemli. Tırnağın yanlış kesimi enfeksiyonlu basığa kadar gidip orada bir yara oluşturabilir. İyileşmeme durumu çok yüksek oluyor. Bu yüzden diyabetli bireyler rutin ayak bakımlarını yaptırmasına önem veriyoruz ve çok hassas yaklaşıyoruz. Yani onlar da normal bireylerde yaklaştığımızda iki katı daha hassas yaklaşıyoruz.
Eğer hemoglobin A bir C seviyesi hedef aralıktaysa ne kadar sıklıkta size gelmeli? Hedef aralığın üstündeyse ne kadar sıklıkta size gelmeli? Herhangi bir rahatsızlığı olmayan bir kişi size ne sıklıkta ziyarete gelmeli?
Biz normal bireylerde de üç dört hafta aralığında diyoruz. Bu probleme göre tabii ki değişiyor.
Hı hı.
Eğer bir problem yoksa medikal ayak bakım rutinimiz üç dört hafta arasında. Ama bir problem vardır, orada tedavi ettiğimiz bir durum vardır. Onu ona göre belirliyoruz. Ama genellikle üç dört hafta arasındadır.
Biraz sık. Ben hayalimde biliyorsunuz size geldiğimde enem geldi, göz kontrolü gibi size gelmiştim Gülsüm Hanım. Öyle bir durum yaşamıştım.
Yok, şimdi değil, öyle değil.
Öyle değil.
E, ayda bir mutlaka gelinmesi lazım.
Ayrı.
Çünkü o süre içerisinde farklı bir durum yaşayabilirsiniz. Gözlemlememiz gerekiyor. Özellikle siz diyabet hastasısınız, mutlaka ayda bir zaten gelmeniz gerekiyor.
Sonuçta kesim işlemini yapıyoruz düzenli olarak.
Aynen.
Orada bir sıkıntı olmaması adına. Sizden aldığımız medikal bakımdan sonra ne gibi bakımları tavsiye edersiniz evde bize?
Evde yaptığımız rutinler var. Yani Nemlendirici kullanmak gibi, bakteri karşıtı yağlar, damlalar kullanmak gibi, vitaminlerini kullanmak gibi. Ama bunun dışında şimdi bunları söylüyoruz ama ayda bir gelmesini bu yüzden söylüyorum. Çünkü bizim işlemlerimizde tırnak kesim hatalarından ötürü tırnak batıkları yaşayabiliyoruz. O yüzden çok da hastalarımızın evde yapabileceği bir şey olmuyor. İşte krem nemlendiriciler, yağlar sürmek dışında.
Hı hı.
Diyabetli bireylerde özellikle şunun üstüne basmak istiyorum. Eğer hemoglobin A bir C değeri istenilen seviyede değilse, kontrollü bir şekilde gitmiyorsa, yapması gereken şey her akşam düzenli olarak bir ayna yardımıyla ayaklarının altına bakabilirler. Olur belki bir nöropati gelişmiş olabilir. Ayağına bir şey batar, hissetmeme durumunda orada bir yara açılabilir.
Nörolojik bakıma da bakıyor musunuz? Yani mesela hissizlik var mı? Onun kontrolünü yapıyor musunuz muayene esnasında?
Şöyle, podologlar zaten multidisipliner çalışıyorlar. Bütün doktorlarımızla beraber ekip olarak çalışıyoruz ve yönlendirme olarak.
Hmm.
Cihazlarımız var. Nedir? Monofilament gibi, vibrometer gibi hissi ölçen cihazlarımız var. Sıfırdan elliye kadar değeri var vibrometer'da. Eğer ellinin üzerinde hissetmiyorsa hasta hemen, hemen zaten doktorumuza yönlendiriyoruz.
Bunu her muayenede herkes yapıyor musunuz yoksa özel durumlarda mı?
Tabii ki. Her muayenede herkese yapıyoruz. İlla diyabetli birey olmak zorunda değil.
Hı hı.
Başka bir nörolojik sıkıntısı vardır.
His kaybı için. Hı hı.
Bunun teşhisini koymak istiyorum. E, bel fıtığı vardır. Sinirsel bir problemdir. Bu hissetmez. O zaman hemen nedir? Yine doktorumuza yönlendiriyoruz. Yani her birey o koltuğa oturduğu zaman önce baştan aşağı muayenelerini mutlaka ve mutlaka yapıyor.
Diyabetlilerde özellikle tırnak kesiminin riskli olduğunu konuştuk. Peki nasır temizliği için ne düşünüyorsunuz?
Çok önemli konulardan bir tanesi. Şimdi nasırlar baskı ve sürtünme sonucu oluşan şeylerdir. Yani derinin kalınlaşması durumudur.
Hı hı.
Şimdi özellikle altını çizmek istediğim şey, nasırlarda hastalarımız çoğunlukla nasır bandı kullanıyorlar. Hiç istemediğimiz durumlardan bir tanesi.
Hmm.
Evet, nasır bandının içerisinde salisilik asit mevcut. Dışarıdaki sağlıklı deriye de gelirse deriyi yakma ihtimali çok yüksek. E bu da bir diyabetli birey için çok riskli bir durum. Özellikle söylüyorum.
Hı hı.
Normal bir bireyin de, yani diyabeti olmayan kişilerde de nasır bandı kullanılmasını asla tavsiye etmiyorum. Mutlaka yine bir podolog tarafından nasırların bakımlarının yapılmasını tavsiye ediyorum.
Çok önemli. Şu an çok popüler bir de topuk çatlaklarını soyan maskeler gibi bir, bir şeyler de söz konusu ve bunu herkes yapıyor. Her yerde cayır cayır reklamları dönüyor. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, bu da çok güzel bir konu. Onların içerisinde de bir sürü madde var. Yine cildi rahatsız edici, tahriş edici şeyler mevcut.
Hı hı.
Bunların yapılmasını çok fazla tavsiye etmiyorum.
Hı hı.
Eğer bir kere yapıldıysa olur, duyulmuştur. Kaç kez bunun yapılmasını istemiyorum.
Sık aralıklarla.
Şimdi derinin de bir pH dengesi var. O dengeyi bozmuş oluyorsunuz.
Hı hı.
Bunun yerine üre içerikli kremler tavsiye ediyorum. Her akşam mutlaka yatmadan önce, yarım saat önce televizyon karşısında otururken ayaklarını güzelce nemlendirebilirler. Maskeye falan gerek yok yani.
Hı hı.
Zaten podolojik işlemlerden sonra bu kremlemeyi yaptıktan sonra hiçbir problem yaşanmıyor.
Bu E, kremlerden ve şeylerden, yağlardan sizden marka, isim, öneri alabilir miyim paylaşmak için daha sonrasında?
Tabii ki alabilirsiniz.
Burada reklam geçmesin ama ben bir şekilde paylaşacağım <laughs> sizlerle. Bunun sözünü almış oldum. Yara oluşmadan önce ayaklarımızda özellikle uyarıcı bir şey var mıdır? Bunu anlayabileceğimiz ya da sizi böyle şüphelendiren bir uyarıcı bir şey.
Tabii ki var. Tırnak batıklarında orada enfeksiyon olmadan önce tırnağın kenarında bir kızarıklık, hafif bir acı, ağrı hissedebilirsiniz.
Hmm.
Ya da köklü bir nasır oluşmadan önce o deride hafif bir deri kalınlaşması, yani o belirtiler size kendini hissettirir.
Hı hı.
O durumlarda ne yapıyoruz? Hemen podoloğa başvuruyoruz.
Hemen erken müdahale.
Kendimiz hiçbir şey. Aynen, erken müdahale hayat kurtarır. <laughs>
Dokunmuyorum gerçekten artık, şey bir şey gördüm mü böyle bakıyorum, koşuyorum size, artık öğrendim noktamı.
Kesinlikle.
Duysal kayıplar yaşadık, hissizliğimiz var ve ayakta da yara oldu. Bunu bu videodan sonra fark ettik ama sonuçta birazcık ilerlemiş. O noktada size geliyoruz. Siz tedaviye başlayıp devam ettiriyor musunuz ya da böyle yara çok ilerlemiş bir yerlere yönlendiriyor musunuz? O noktada nasıl ilerliyoruz?
Şimdi biz dediğim gibi bir ekip olarak çalışıyoruz.
Hı hı.
Eğer derin bir yara varsa tabii ki bir yara bakım ekibiyle doktorumuzun kontrolünde hemen doktorumuza yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Biz şu durumlarda müdahale ediyoruz. Şimdi yaraların üzerinde hafif yaradır. Yaranın üstünde bir nasır parçası, kalınlaşma vardır. O kısmı temizliyoruz. Özel freze cihazlarımız var.
Hı hı.
Steril bir şekilde. O kısmı alıyoruz ki yara çabuk toparlansın.
Ama ilerledi.
Yani ilerlediği durumlarda da hemen yara bakım ekibimize yönlendiriyoruz.
Orada
Doktorumuzun kontrolünde yara bakımları yapılıyor.
o daha ciddi boyuta taşınmış oluyor.
Daha ciddi boyuta taşındığı zaman, aynen.
Anladım. Peki diyabetlilerde özellikle sizin en sık karşılaştığınız sorunlar nelerdir? Ya da herhangi biri de olabilir. En çok hangi sorunla karşılaşıyorsunuz?
Tırnak mantarları, batık tırnaklar, yani bunlarla çok sık karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Nasırlarla çok sık karşılaşıyoruz. Şimdi tırnak batıklarının olma sebebi de şu, yanlış kesim. Diyabet olduğu için dediğim gibi eğer şeker kontrolü de düzenli bir şekilde gitmiyorsa, yani kontrollü bir şekilde gitmiyorsa, şeker düzeyi kontrolsüzse bu problemi çok sık yaşıyoruz ve nasır problemleri sık karşılaştığımız problemlerden.
Hı hı. Şey dediğiniz oluyor mu ya? Keşke şu aşamada değil de şu zamanda gelseydin dediğiniz bir sorun var mı? Çok geç kalınmış problemler neler sizce?
Oradaki tırnağı almadan önce keşke bana gelseydin. <laughs>
Ay <laughs> çok korkunç. Evet, o son nokta orası o zaman dediğiniz.
Aynen öyle. Çünkü yanlış kesim dediğim gibi enfeksiyona sebebiyet veriyor.
Oraya kadar gidiyor.
Orada bir parça bıraktığınız zaman, doğru kesim yapamadığınız zaman fazla hasara sebebiyet verebiliyor ve bunlar uzun süren işlemler olabiliyor.
Hı hı.
O zaman kızıyorum.
Tedavisi.
Neden gelmediniz diyorum tabii.
Ayakkabı seçimi. Yani gerçekten modası çok geçmiş ayakkabılar <laughs> tavsiye ediliyor. O yüzden de pek bu kurala uyulmuyor. Bu konu hakkında sizin kadın olarak yenilikçi düşünceleriniz, bizi yönlendireceğiniz noktalar olur mu? Modaya uygun. <laughs>
Şimdi bu konuda gerçekten çok önemli konulardan bir tanesi. Bizim tırnak problemlerinde yaşadığımız en önemli şeylerden bir tanesi, yani dikkat edilmeyen ayakkabı seçimi.
Eğer ayakkabı uygun olmazsa batık tırnak, nasırlar ayakkabının uygunsuz olmasından ötürü oluyor.
Hı hı.
Benim tavsiye ettiğim ayakkabılar işte diyabet hastalarına özel ayakkabılarımız mevcut. Tabii ki buradan marka söyleyemeyeceğim ama evet.
Hiç şık olmayan, <laughs> hiç şık olmayan ayakkabılarımız mevcut.
<laughs>
Şık olanlara <laughs> gelirsek.
Şimdi konforsuz ama onların özel üretimleri de yapıldı.
Hı hı.
Teknoloji o kadar gelişti ki siz bir tasarım bir şey çiziyorsunuz ya da aklınızda kafanızda bir şey bir şey var.
Hı.
Firmaya gidiyorsunuz, diyorsunuz ki ben böyle bir ayakkabı istiyorum. Biraz şık olsun, konforlu da olsun dediğiniz zaman bu şekilde ayakkabılar da var. Ben gelenlere bunları gösteriyorum. Babetler de var bunların içinde bu arada.
Hı hı.
Ama nedir? Babetler düz taban değil. Daha konforlu, daha şık, daha tasarım ama babet. Giymek istiyorsunuz. Giyebilirsiniz tabii ki. Yani daha sivri olmayan, ayağı acıtmayan, biraz önleri geniş ama yapacak bir şey yok artık. Sağlık bu. O yüzden çok da rahatınıza şey yapamayacağız yani şu an.
Yani biraz daha postal tarzları moda neyse ki, en azından postal giyebiliyoruz.
Hı hı.
Tabanları sert olanlar olmasa iyi olur.
Postalları çok şey yapmıyoruz. Çok dar olduğu için, çok ağır olduğu için e, söyle.
Önermiyor muyuz? Evet, ağır.
Evet, onlar çok, o da olmaz.
O da mı? O da olmadı mı?
Yok.
Yok.
Biraz şıklığımızdan ödün vereceğiz.
Evet, buradan çıkmadı.
Sağlık önemli. Yani rahat rahat adım atabilmemiz için, konforlu adım atabilmemiz için maalesef şıklığımızdan biraz ödün vereceğiz.
En azından sandaletler biraz kurtarır bu dönem bizi diye düşünüyorum. Daha tatlılarını buluruz.
Bulursunuz.
Değil mi?
Ya şimdi şu, şunu da söyleyebilirim. Eğer düzenli olarak bir podoloğa gidiyorsanız, ayakkabı düğünlerde işte özel yemekleriniz olur, şey olur, giyebilirsiniz. Ama düzenli podoloğa gidiyorsanız, bu çok önemli.
Düzenli. O zaman tam şıklık için geliyorum. Hemen, <laughs> hemen şıklığım için geldim.
<laughs>
Yaz mevsiminde bize sürekli çıplak ayakla dolaşmayın. İşte hissizliğiniz var, hissedemeyebilirsiniz. Bu sadece diyabetliler için değil, değil mi diyebilir miyiz?
Diyabetli bireylerde risk olmasının sebebi şu, nöropati his kaybı yaşadıkları için bir korku var sonuçta.
Hı.
Oluşan yaralar çok çabuk toparlanmıyor. Bu yüzden söylüyoruz. Tabii ki normal bireyler de denize giderken deniz ayakkabısı giyebilirsiniz. Çok şıktır onlar mesela, rengarenk.
Evet, neyse ki moda.
Evet, aynen öyle. Onları giyebilirsiniz. Ben kendim de kullanıyorum. Çok rahat, konforlu. Kafam rahat giymiş oluyorum en azından. Bir problem yaşamayayım diyorum. Rengarenk böyle. Harika oluyor. Yani illa diyabetli olmanız şart değil. Ama diyabetlilerin tabii ki evet ekstra dikkat etmesi gerekiyor.
Ekstra. Deniz kestaneleri zaten korkulu rüyam.
Aynen öyle. E şimdi illa diyabetli mi olmak lazım bunun için?
Evet evet, doğru söylüyorsunuz.
<laughs>
Yani gerçekten korkulu rüyamız ve çok sık var nedense, ya da bana algıda seçicilik çok sık denk geliyor.
Evet. Doğru ama. Doğru.
Bir de seyircilerimizden gelen sorular var. Sizin için topladım. Bazılarını zaten konuştuk. Konuşmadıklarımızı da hemen hızlıca size soruyorum.
Tabii ki.
İki yıldır geçmeyen ayak tırnak mantarı için lazer tedavisi önerir misiniz? Podologlar bu konuyla ilgilenmiyor.
Tabii ki çok güzel bir konuya parmak bastınız. Şimdi tırnak mantarı podolojide çok sık karşılaştığımız durumlardan bir tanesi.
Sağ olun.
Podologlar multidisipliner çalışıyorlar. Yani bütün doktorlarımızla irtibat halindeyiz. Öncelikle tırnak mantarını hastalarımız dermatolog tarafından teşhisi konulduktan sonra dermatologumuz podolojiye yönlendiriyor.
Hmm.
Bir podolojik bakım yapılıp arkasına lazer cihazıyla işlem yapabiliyoruz. Tabii ki birçok yöntem var tırnak mantarının. İlaçlar var. Bunun dışında lazeri de kullanıyoruz. Lazerde uygulaması kolay bir yöntemdir. Asla ağrısız hiçbir şey hissetmiyorsunuz ve kolaylıkla uygulayabildiğimiz bir yöntemdir.
Hı hı.
Tabii ki yapabiliyoruz.
Kalıcı mı peki çözümü? Yoksa ara ara lazer yapılması gerekiyor mu bununla alakalı?
Şimdi bunların seansları var ve mantarın da düzeyi var tabii ki.
Tabii.
Buna göre planlayıp ona göre lazer atışını planlamasını yapıyorum.
Merhaba, gece ayak yanmaları nasıl önlenir? otuz beş yıldır tip bir diyabetliyim ama bu sizin konunuz değil. Bunun için
Evet, bunun için nöroloji uzmanına danışabilirler.
yönlendirdik. Yeni tanıyız, dokuz yaşında oğlum, ayak bakımı için ne yapabilirim? Ne kullanmalıyız? Yaş fark eder mi?
Şimdi
Az önce bahsettiniz ama.
yok, biz pediatrik bakımlarda yapıyoruz. Çünkü bebeklerde de tırnak batıkları yaşayabiliyoruz. Doğuştan olabiliyor.
Hı hı.
İçeriye dönüklükler çok fazla olabiliyor. Dediğim gibi çocuklarda yapabiliyoruz. Tırnak kesimleri çocuk hastalarda podoloji tarafından yapılmasını tavsiye ediyorum. Yanlış kesim olup daha fazla tırnağa hasar vermemesi adına tabii ki bakıyoruz.
Çocuklarda çok oluyor gerçekten. Benim kızımda da oluyordu.
Evet.
Hiç aklıma gelmedi. Yine şu an aydınlandım.
İşte bu...
Ben yaptım, siz yapmayın arkadaşlar. Charcot. Doğru mu söyledim bilmiyorum. Ayak var.
Doğru.
Ben de ileride açık yara olur mu diye tedirgin oluyorum. Önlem için neler yapabilirim?
Şimdi bu da bizim alanımız değil, ortopedistin alanıdır.
Hı hı.
E, yine sinir hasarıyla oluşan, nöropatinin çok nadir de gözükse sinir hasarıyla oluşan bir problemdir. Böyle bir ayakla karşılaştığımız zaman hemen ortopediste yönlendiriyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Son olarak seyircilerimize paylaşmak istediğiniz bir şey olur mu?
Ben teşekkür ederim. Tabii ki ayak sağlığı önemli. Doğru adım atabilmek için, sağlıklı adım atabilmek için mutlaka ayda bir podolojiye gözükmenizi tavsiye ediyorum. Ben pozitifliğe çok önem veriyorum. Enerjiye çok önem veriyorum. Danışanlarım, hastalarım artık ne olursa o kapıdan içeriye girdikleri zaman pozitif enerjiyle oh ben geldim.
Doğru.
<laughs> Ayaklarım rahat edecek. Mükemmel bir süreç geçireceğim ve hiçbir rahatsızlık hissetmeyeceğim. Kafam rahat gelmek istiyorum. Ne bileyim, o enerjiyi vermeyi çok seviyorum. Herkese de sağlıklı günler diliyorum.
Şahanesiniz. Ben Gülsüm Hanım için kıta değiştiriyorum, öyle söyleyeyim. En son muayenemizden sonra keşke kanatlarım olsaydı da uçsaydım, hani bu ayakları kullanmasaydım dediğimi hatırlıyorum.
Ne güzel. Bunları duymak çok güzel.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ayrıca Gülsüm Hanım'ın da çok güzel bir Instagram sayfası var. Ayrıca çok güzel bilgilendirici içerikler de paylaşıyor. Daha fazla videoya oralardan da ulaşabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Instagram'larımıza gelmeyi ihmal etmeyin. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.